Muhatap alındığı, milletimizin hızla yoksullaştırıldığı, güvenlik kaygılarından sokağa çıkamaz hale gelindiği, vatanın sınırlarının kaybolduğu, gençlerimizin çok tehlikeli bir şekilde geleceksizle, geleceksiztirildiği, pardon, faturası ağır bir dönem yaşıyoruz. Bu dönemi hep beraber yaşıyoruz. Dahası hep beraber bunun bedelini ödüyoruz. Çocuklarımızın geleceğiyle, sağlığımızla bu faturayı bizler ödüyoruz. Oysa bize bu faturayı ödetmeye kalkanlar seksen altı milyonun yüzde biri bile değil. O yüzden yüzde bir bile etmeyen mutlu azınlık padişahlar gibi tahtlara kurulsunlar, servetlerine servet kat-, katıp dünyalıklarını yapsınlar, hükümlerini daha bir keyfinle sürsünler diye kurulan her türlü kirli pazarlığa göğüs germek görevini sırtlanıyoruz. Bu vatan uğruna görevden kaçacak insanlar değiliz. Zafer Partisi olarak biz bu mücadelemizi vatandaşlarımız için, ülkemiz için veriyoruz, vermeye de devam edeceğiz. Türk emekçilerinin üstüne devriliyorsa eğer bu sistem, altında hep Türk milleti bırakılmaya çalışıyorsa Zafer Partisi buna sessiz kalmayacaktır ve bunun önünde bir set oluşturacaktır. Bakınız, Türkiye'de ekonomik kriz emeğiyle geçinen on milyonları yıkıp geçerken buna seyirci kalan iktidar ile teröristlerle pazarlık masaları kuranlar aynılar. Sınırları ortadan kaldırıp ülkeyi sığınmacılar ile sığınmacılar için cennete çevirenler ile Türkiye'yi gençler için cehenneme çevirip yurt dışında okuma yaşama hayali kurduranlar da aynı kişilerdir. Öz vatanında Türk'ün hakkını savunanlar hapisle sindirilmeye çalışılırken Türkiye'nin dört bir köşesinde uyuşturucu çeteleri, uluslararası suç örgütleri cirit attırılıyor. Daha onlarca, yüzlerce neden sayabiliriz. Türkiye'nin nasıl uçuruma sürüklendiğine dair bunları çoğaltma şansımız çok fazla. Ancak bu saydıklarımızın ve sayacaklarımızın hepsi aynı zamanda Zafer Partisi'nin mücadele azminin kaynağıdır. Kavgasının odak noktasıdır. Zafer Partisi gücünü Türk'ün şanlı tarihinden almaktadır. Ve yarınlar Zafer Partisi'nin meşalesiyle aydınlanacaktır. Kıymetli basın mensupları, dediğimiz gibi zorlu bir dönemden geçiyoruz. Türk'ün mücadele azmine kilit vurulmaya çalışılıyor. Dün Genel Başkanımız Sayın Ümit Özdağ'ı susturmak için aldıkları cezaevine bugün de emekli albay Orkun Özeller'i aldılar.
Sırf kirli pazarlık masalarında organize edilen ihanet sürecine boyun eğmedi diye, karşı çıktı diye, gerçekleri haykırdı diye alnının akıyla yirmi sekiz yıl Türk Silahlı Kuvvetleri aracılığıyla Türk milletine hizmet vermiş onurlu bir Türk subayını hapiste durdurmaya çalışıyorlar. Oysa yanılıyorlar. Çünkü değerli Orkun Albay gözaltına alındığında tutuklansam bile biz kazandık, Türk milleti kazandı, mutluyum demişti. Cezaevine götürülürken de vatani görevimi yapmaktan farklı görmüyorum dedi. Tıpkı bizim genel başkanımız Profesör Doktor Ümit Özdağ gibi. Başı dik, alnı ak, cezaevini dahil vatani görev olarak adleden bir anlayıştan bahsediyoruz. Ümit Özdağ gibi, Orkun Özeller gibi daha binlerce yiğidi, kahramanı var bu milletin. Yüz binleriz, milyonlarız. Bırakın ayaklar altına aldırmayı, Türklüğün üzerine toz değdirmeyi bile aklından geçirenler için Zafer Partisi olarak biz her zaman siper oluruz. İhanet sürecini deşifre eden Orkun Özeller cezaevinde Türk milletine hiçbir şey açıklanmıyor. Çünkü açıklanacak, izahati verilecek bir durum yok ortada. Ne diyecekler karşımıza çıkıp? Neyi anlatacaklar? Biz şehitlerimize ihanet ediyoruz mu diyecekler. Nasıl susturacaklar peki bu ülkede kapısına Türk bayrağı asılmış binlerce sıvasız evde yaşanan haykırışları? O nedenle iki kelimeyi yan yana getirip bir açıklama yapamıyorlar. Ama terörist başına muhatap almayı biliyorlar. Onurlu Türk subayları tutuklanırken sürekli af haberleri geliyor tutuklu teröristlerinden. Terörist başı serbest kalsın diye çevrilmeyen oyun kalmadı. Ama sorulan sorular halen ortada. Halen yanıtsız. Genel Başkanımız Profesör Doktor Ümit Özdağ, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kurulan Öcalan Komisyonu'na hepinizin bildiği on üç soruluk bir soru önergesi gönderdi. Ama bugün görüyoruz ki hala bu sorular günceldir ama muhatabımız yoktur. Çünkü Türk milleti, Türk milletine karşı bu sorulara yanıt verecek bir gönüllü bulamamışlar. Kirli pazarlıklarla oturup Türk milletine hesap vermekten aciz olanlar şanlı tarihimize ve mücadelemize hesap vermek zorunda kalacaklardır elbet bir gün. Böyle bir ortamda partimiz üçüncü olağanüstü tüzük kurultayını geçtiğimiz hafta gerçekleştirdi. Zafer Partisi'nin geleceğe doğru yürü, yürüyüşünün hukuki altyapısını güçlendirmek amacıyla yürüttüğümüz bu kongre sürecinde tüzüğümüzde otuz beş maddede bir değişiklik yaptık. Ve ülkemizin kadrolarının daha da kıymetli çalışması için sahalarda elimizden geleni yapmaya devam ediyoruz.
Karşı karşıya olduğumuz bu milli güvenlik krizini, milli üretim krizini, sığınmacılar krizini ve ekonomik krizini aşacak bütün kadrolar Zafer Partisi'nin içinde mevcuttur ve biz bu görevlere talibiz. Bugün Yalova İl Başkanlığımızda, Sayın İl Başkanımızla, değerli il yönetimimizle birlikte sizlerin huzurundayız. Sahada incelemelerimizi yapıp daha detaylı raporlarımızı sizlere ulaştıracağız. Ama biliyoruz ki Yalova bin dokuz yüz doksan dokuz depreminin izlerini aradan geçen yirmi altı yıla rağmen hala taşımaktadır. Ne yazık ki kentimizin en büyük sorunlarından biri vatandaşımızın hala deprem öncesi inşa edilen denetimden geçmemiş çürük binalarda yaşamaya devam etmek zorunda kalmasıdır. <clears throat> Resmi verilere göre şu anda dokuz yüz yirmi altı riskli binanın yüzde bugüne kadar sadece yüzde seksen bir dönüşüm yapılmış. Hala dönüşüm yapılmayan yüzde yirmilik bir kesim var. Ve yetkililer bunca yıldır bu süreç zarfında bu eksiklikleri gideremediyse neyi bekliyorlar? Bunu anlamak mümkün değildir. Kentsel dönüşümde de tablo aynı. Yüksek maliyetler yüzünden düşük gelirli aileler dönüşüme katılamıyor, evlerine korkuyla girip çıkmaya devam ediyorlar. Öte yandan Gökçe Barajı'nın çevresi tesislerle sarılmış durumda. Su kaynaklarımızı pervasızca tüketen bu zihniyet bir yandan da altyapıyı çökertiyor. Boru patlakları, şebeke arızaları nedeniyle Yalova halkı susuz kalıyor. Sanayi arttıkça havamız, deniz ve su kirliliğimiz de maalesef artmaya devam ediyor. Belli ki Yalova'yı yönetenler bu şehrin geleceğini değil, sadece kendi ceplerini düşünüyorlar. Bilim, birlik ve barış şiarıyla hareket eden Zafer Partisi'nin somut ve akılcı çözüm önerileri nettir. Risk, riskli bina tespiti, tebligat ve yıkım yenileme işlemleri için acil süre sınırlamaları koyulmalı, düşük gelirli ailelere kira yardımı ve geçici konaklama gibi mali destekler sağlanmalı, kimse evsiz, yurtsuz bırakılmamalıdır. Halkın can güvenliğini, doğal kaynaklarını ve geleceğini hiçbir siyasi çıkara kurban etmeyeceğiz. Mücadelemiz Yalova'yı güvenli ve huzurlu bir kent yapana dek sürecektir. Bu tüm Türkiye'de olduğu gibi Yalova'ya da bizim borcumuzdur. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bunları daha da uzatmak mümkün ama çok fazla da vaktinizi almadan ben sözü Akın Başkanıma bırakmak istiyorum.
Partisi olarak sahadayız.
İl başkanlarımız, teşkilatımızla beraber sahayı tarıyoruz. Genel sorunları biliyoruz ama kaçırdığımız bir şey var mı? Özelde de insanlara tekrar dokunup onların problemlerini, onların bizden arzuladıklarını, hükümetten arzuladıklarını not ediyoruz. Hükümetin yapmayacağını biliyoruz. Ama iktidara geldiğimiz zaman ne yapacağımızı bilmemiz gerekiyor. O yüzden bunları not alıyoruz, çalışıyoruz, onlarla ilgili projeler geliştiriyoruz ve yarın iktidara geldiğimizde de bu projelerimizi uygulayacağız. Biz Türkiye'nin genel problemlerini biliyoruz. Fakat kaçırdığımız bir şey var mı? Şimdi bugün buradayız, gezeceğiz. Yalova halkını dolaşacağız, esnafımızı gezeceğiz, kahvelere gireceğiz, cami cemaatine ulaşacağız, sokakta insanlara dokunacağız, esnafımızı tekrar dinleyeceğiz. Sorunlar genel manada belli zaten. Dokunduğumuz her yerden bir dokunuyoruz, bin ah işitiyoruz. O yüzden e, bunu da bizim hissetmemiz, teşkilatımızın hissetmesi ve onlarla beraber bir bütün olarak yaşaması lazım. Çünkü birileri sırçalı köşklerinde saraylara çekilmiş durumda ve orada ne yazık ki bu durumu hissetmiyorlar. Ancak ve ancak biz bunu siyasi partiler olarak o dokunuşu yapıp onlara hissettirmemiz gerekiyor ki ama ben bu saatten sonra bunların onları ne hissedeceğini, <laughs> ne onların da bu konuyla ilgili bir gayret göstereceğini düşünmüyorum.
Mümkün değil.
Tek bir yol var. Sandık gelecek ve o sandıkta Türk milleti ferasetini gösterecek ve yani e, sandıkta çok sağlam bir tokat onları bekliyor. Onlar da bunun farkında ve o yüzden o yüzden şu anda yani e, ne yaptıklarını dahi bilmiyorlar. Bir düşman hukuku çerçevesinde sağa sola her tarafa saldırıyorlar. Bakın sağa sola her tarafa saldırıyorlar. Önüne geçen kim varsa, bu konuyu dillendiren kim varsa, ele geçiremedikleri kim varsa, ele geçiremedikleri, bakın daha dün miydi, evvelsi gündü, Bayrampaşa Belediye Başkanı, hangi partiden olursa olsun, düşman hukuku kime uygulanıyor, uygulanıyor olursa olsun, biz onun karşısında olmak zorundayız.
Evet.
Biz hukukun yanında olmak zorundayız. O yüzden, o yüzden bakın aranıyor, diyor ki ya bize geçeceksin ya içeri gireceksin.
Ya Silivri'ye gideceğiz.
Evet. Adamcağız onurlu davranıyor, onurlu davranıyor, hayır diyor. Silivri'yi içeri girmeyi tercih ediyor. Durum ne yazık ki bu kertede, bu minvalde yol alıyoruz. O yüzden herkese bu manada görev düşüyor. Hepimiz elimizi değil gövdemizi taşın altına koymak zorundayız. O yüzden buradayız, geziyoruz, dolaşıyoruz, halkımızı bilinçlendirmeye çalışıyoruz. Bunları anlatıyoruz.
Duymadıklarını duyurmaya çalışıyoruz. Belki televizyonda kaçırıyor, ekranda anlayamıyor ama ona sıcak dokunuşla o sohbet esnasında biz bunları anlatıyoruz onlara. Burada böyle bir görev yapıyoruz. İnşallah bugün dolaşacağız, buralardayız. Ve ondan sonra da Genel Başkan Yardımcımın söylediği gibi gerekli notları aldıktan sonra sizlerle inşallah tekrar bir araya geliriz. Genel Başkanımız bu konuyla ilgili aslında sürekli dikkat çekiyor. Fakat ne yazık ki biz hiçbir ulusal basını kullanamıyoruz. Bakın, kullanamıyoruz. Çıkartılan televizyonumuz yok ama ben size şunu tavsiye ediyorum. Sosyal medyadan Genel Başkanımızı takip edin. Bu konuyla ilgili Hatay'da olan olayları, ondan sonra Urfa'da olan olayları, buradaki bu nüfus aslında e, e, demografik tecavüzü de anlatıyor.
Evet.
Oradaki bu arsaların satın almasını anlatıyor. Bunu Genel Başkan'ın da söylemesine de gerek yok aslında. Aslında Türkiye Cumhuriyeti'ndeki artık herkes bunu artık mahalledeki insanlar dahi biliyor şu anda. Ona göre bizim ona göre karar vermemiz gerekiyor. Halka bunu herkesin anlatması gerekiyor. Bir genel başkan tabii ki çıkıp televizyonlarda anlatıyor, konuşuyor, hepsini dile getiriyor. Fakat bizim sınırlı televizyonumuz yok. Bizim iki üç tane kanaldan başka bizi çıkartan kanal yok. Diğer kanalların hepsi bize kapı duvar. Talep ediyoruz, yok. Televizyonumuz yok. Yani o yüzden bizi ancak çağırırlarsa, davet ederlerse biz koşa koşa gidiyoruz. Oralarda bu durumları anlatıyoruz. Bununla ilgili açıklamalar yapıyoruz. Ben e, Ümit Özdağ, Profesör Doktor Ümit Özdağ Twitter, e, sosyal medyada takip etmenizi rica ediyorum. Çok önemli açıklamaları var.
Ve bu konuları evet öncelikli konusu.
YouTube üzerinden çok önemli açıklamaları var. Evet, bunu ben sizden rica ediyorum. O zaman e, daha fazla bilgilenmiş olacaksınız.